Hocam.
Efendim?
Şimdi bakın denizdesiniz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Burası Marmara Denizi. Burayı da gördünüz.
Evet, gördüm.
Marmara Denizi'ni gördünüz.
Evet. Evet.
Makineler var uzakta. Gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Bugün, bugün Marmara Denizi'nin biz Marmara Denizi'nin suyunu boşaltacağız.
Evet. Allah Allah.
İstanbul Boğazı'nı kapattık. Çanakkale Boğazı'nı kapattık. İstanbul Boğazı'nda bir tane baraj kurduk.
Evet.
Bir tane Çanakkale Boğazı'nda baraj kurduk.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ ol. Marmara Denizi'nin sularını boşaltacağız.
Komple suyu boşaltıyorsunuz.
Komple suyu boşaltacağız.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi vidanjörler geldi buraya.
Evet.
Onun için siz on dakika bir kenarda duracaksınız.
Evet. Tamam.
Olmaz mı?
Allah Allah.
Şimdi siz bizi on dakika bir oturtalım şöyle.
Tabii.
Buyurun oturun.
Tabii.
Oturun abi şuraya. Çalıştır. Boşalt. Çekiyor musunuz? Çekiyor mu? Tamam, çek. Nasıl bir ama?
Çok güzel abi.
Yani Marmara Denizi suyunu boşalttık dersiniz.
Evet.
Şimdi Çanakkale Boğazı'ndan ve İstanbul Boğazı'ndan kestiniz bunları.
Çok güzel. Evet.
Yani olduğu gibi suyu alıyoruz şimdi vidanjöre.
Evet. Evet.
Ondan sonra tekrar basacağız. Olur mu?
Tamam. Çok güzel oldu abi.
Beklersin.
Evet, beklerim abi.
Bir on on beş dakikanı alacağız ama artık kusura bakma.
Evet. Yok, rica ederim efendim. Rica ederim.
Şimdi sevgili abicim herhalde denize girmeye geldiniz.
Evet abi.
Biz şimdi on dakika biz Marmara Denizi'nin suyunu boşaltacağız. Biz İstanbul Boğazı'ndan bir baraj yaptık. Artı bir de Çanakkale'den bir baraj yaptık. Biz şimdi burada Marmara Denizi, siz denize gireceksiniz herhalde.
Evet evet.
Biz şimdi on dakika biz Marmara Denizi'nin suyunu boşaltacağız. Suyu bir on beş dakika içerisinde Gölcük, Yalova, Gemlik, Kurşunlu, Adalar, Değirmendere, Tuzla, Gebze, Kadıköy, Harem, öbür taraftan da Şarköy, Tekirdağ, Gelibolu, Erdek, Bandırma Körfezi civarında hepsinin suyunu çekiyoruz şu esnada. Dolayısıyla bu su boşaldığı zaman filan, bu su boşaldığı zaman filan gemiler otomatikman yere oturacak.
Balıklar meydana çıkar.
Çıkacak, evet. Onun için sizden ricam bir on dakika bekleyin. Çekiliyor mu? Tut bir dakika. Otur. Şuraya, şuraya. Nasıl çekiliyor mu?
Çekiliyor abi.
Abi sen de abi gibi dön şu tarafa. Gel. Boşalt orasını. Boşalt.